Evet. Alanını varmış. Dairenin alanını varmış. Dairenin alanını verdiyse en azından biz yarıçapını bulabiliriz. Pi r kare 12 pi olarak verilmiş. Pi'ler gitti. R'miz buradan karekökü alırsanız eğer 2 kök 3 oluyor. Bir dursun. ABC üçgeninin alanını istiyor. Bu arada eşkenar üçgen olduğunu söylemiş. Bunun bir kenarına ihtiyacımız var. Neler yapabiliriz diye düşünelim.
Ortadan böleriz, 120 30 30 olur. Yani A'dan ve C'den dairenin merkezine, evet, ya da B'den.
Şuralardan merkez belirleyelim dedik. Evet, dairenin sonuçta yarıçapını biliyoruz. Güzel.
Orası 2 kök 3. Eşkenar üçgenin bir kenarında kök 3 ile çarparak buluruz. Yani 6.
Şimdi güzel. Bakın biz kendimiz merkez belirledik. Her zaman merkezi vermeyebiliyor. Ve ben bunun eşkenar üçgen olduğunu bildiğim için A açısı 60 derece. A'nın gördüğü yay 120 derece. Biliyorsunuz çevre açı olduğu için köşesi bunun üzerinde. Dolayısıyla siz şuradaki açıya direkt 120 diyebiliyorsunuz. Ya buradan geçersiniz ya da yani sonuçta bunu uzattığınız zaman dediğim gibi yine açı ortaylar oluşturacak burada. Oradan da geçebilirsiniz. 30-30 buraları söylüyorsunuz. 30-30 120 üçgeninin özelliği A, A, A kök 3'tü. Yani o zaman 2 kök 3'ün kök 3 katını alırsanız bu kenarın 6 olduğunu söylersiniz. Bu da sizin eşkenar üçgeninizin bir kenarı oluyor. Alanını sormuş. Alanını az önce biz demiştik ki A kare kök 3 bölü 4. Dolayısıyla ben burada yerine yazıp hesaplarsam ne olacak? 36 kök 3 bölü 4'ten aynen 9 kök 3 olacak arkadaşlar.
9.
9 kök 3 olduğunu buradan söyleyeceğiz. 9 kök 3. Bu arada bana saat lazım. Saatimiz kaç? 20 geçiyor.
Yarım.
Buradaki sorularımız bitti mi bu arada?